Muhtarlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber ilçe emniyetimizin hazırladığı güzel böyle bir sunum izleyeceğiz. Hem yürüttüğümüz çalışmalar ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vereceğiz. Vazifelerinizi, görevlerinizi, dikkat etmeniz gereken hususları arkadaşlarımız çok güzel bir slide sunum hazırladılar. Sizlerin sorumluluklarını da içeren o slaytı hep beraber izleyeceğiz diyorum. Kıymetli muhtarlarım, yani bir öncekiler de bilir, yeni seçilenler de şu anda bunun farkına varacaklardır diye düşünüyorum. Uyuşturucuyla mücadele çok güzel bir noktaya geldik. Çok başarılı bir noktaya geldik. Ve uyuşturucuyla mücadele noktasında kesintisiz operasyonlarımız sürecek. Bu konuda biz çok netiz. Ve çok da güzel çalışmalar yapılıyor. En sonda biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ilçemizde 2.6 kilo esrar maddesi başarılı bir operasyonla ele geçirdik. Ben müsaade ederseniz, şimdi bu tam da güvenlik toplantısı, bu operasyonda başarı gösteren arkadaşlarımı sizlerin huzurunda başarı belgesiyle ödüllendirmek istiyorum. O yüzden kendilerine de bundan sonraki çalışmalarında da hem güvendiğinizi hem de başarılı çalışmaların devamını beklediğimi tekrar ifade ediyorum. Kendilerini alalım.
Projeksiyonu kapatabiliyor muyum Mustafa?
Evet. Hakan Allah'a emanet, başarılı çalışmalar devam ediyor.
Polis memurlarımız müsaade.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Efendim müsaadenizle.
Evet. Erdoğan, tebrik ediyorum.
Efendim müsaadenizle.
Polis memuru Tansu Seyhan efendim.
Evet, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Efendim müsaadenizle.
Tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Efendim müsaadenizle.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Efendim müsaadenizle. Efendim müsaadenizle.
Ya şey, arkadaş gibi eğer tutarsa, yani bu bizim bakan.